Derin Galatasaraylı adında bu grubun amacı acı çeken Fenerbahçelileri tespit edip acısını dindirmektir. Bu işi o kadar profesyonelce yaparlar ki arkalarında hiçbir kanıt bırakmadıklarından dolayı kimse onlardan şüphelenmez. Ama bir gün bindiği gemide benzer bir olayla karşılaşan Beşiktaşlı bir dedektif bu olayların arkasında olduğunu düşündüğü bir adamdan şüphelenmeye başlar. Bindiği trende de benzer bir olay yaşanır ve gemide gördüğü adamı orada da görünce yanına gidip hangi takımlı olduğunu sorar. Adam ona Fenerliyim deyince bu sefer de Ali Koç'un en büyük başarısını sorar. Adam ise U19 raconu deyince onun Fenerli olmadığını anlar. Bu olayların üzerine araştırmasını hızlandırmaya başlasa da her defasında derin Galatasaraylılar ona engel olmayı başarırlar. Tam araştırmasında ilerlemişken bu sefer de Fenerli olan kız arkadaşını hedef alırlar. Kız arkadaşını defalarca uyarsa da derin Galatasaraylılar onu kandırmayı başarır. Ertesi gün kız arkadaşının ölüm haberini alınca artık mentali daha fazla dayanamaz ve bu Fenerliler hak ediyor deyip araştırmasını yok eder. Ama bilmediği şey yıllardır kız arkadaşı olduğunu sandığı kişinin aslında başından beri onu caydırmak için uğraşan derin Galatasaraylı olduğudur.